Ankara'nın Elmadağ ilçesindeki makine ve kimya endüstrisi Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda sabah saatlerinde çıkan yangının ardından patlama meydana geldi. Patlama sonrası Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada beş işçinin şehit olduğu bildirildi. Ankara Valisi Vasip Şahin ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Alparslan Kavaklıoğlu, beş işçinin şehit olduğu patlama sonrası fabrikada incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından fabrika önünde gazetecilere açıklamalarda bulunan Vali Şahin, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi.
Şu anda ilk değerlendirmelerde biraz önce dediğim gibi kimyasal tepkime neticesinde olduğuna dair arkadaşlarımızın kanaatleri var. Ama tabii Cumhuriyet Savcılarımız bunu detaylı inceliyorlar. Diğer e, konularda, teknik konularda, teknik e, incelemeciler de çalışmalarına bir taraftan devam ediyorlar. Tamamına ulaşıldı. Çalışan orada beş kişi, beş işçi var ve o göçük altında herke, hepsine tamamen ulaşıldı. Şu anda e, biraz önce söylediğim gibi Cumhuriyet Savcılarımızın incelemeleri devam ediyor.
Elmadağ Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada ise olayla ilgili iki Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiği duyuruldu.